İkiz alev yolculuğunu birçok kişinin çok zor ve acılı ve toksik buluyor olmasının sebebi aslında tam anlamıyla bir bireyleşme, özgün benliğinize kavuşma sürecinden geçiyor olmanız. Burada karşıdaki kişiyle ya da herhangi bir kişiyle, ikiz alevin sandığınız herhangi bir kişiyle ilişki kurma misyonundan ziyade öncelikli olarak aslında kendi benliğinizin, kendi bilinçaltınızın, kendi bilincinizin sorumluluğunu almanız gerekiyor. Burada dolayısıyla kişinin gerçekten bu yolculukta ilerlemeye gönüllüyse her anında bilinci seçmesi gerekiyor. Bilinçli olmayı seçmesi gerekiyor. Bu ne demek? Bu hayatımızda tezahür eden her şeyin aslında altında bir sebebin olduğunu ve bu dersi almaya gönüllü olmaya aslında tekabül ediyor diyebiliriz. Bunu kabul etmek için ise aslında yine gücümüzü kabul etmemiz gerekiyor. Yani sonsuz varlıklar olduğumuzu, başımıza gelen şeylerin kurbanı değil, realitemizin yaratıcısı olduğumuzu ve hayatımızın bütününde, yani çocukluğumuzdan beri aslında olan her şeyde bilinçli ya da bilinçsiz olarak seçimi bizim yaptığımızı öncelikle kabul etmemiz gerekiyor. Genellikle birçok kişiye bu çok ağır geldiği için, çünkü buradan sonra büyük bir sorumlulukla ve büyük de bir güçle birlikte aslında yola devam ediyor oluyorsunuz. Bunu kabul etmek zor geldiği için kişiler genellikle vazgeçmek istiyorlar. Karşıdaki kişiyi suçluyorlar. İkiz alev yolculuğunu suçluyorlar. İkiz alev yolculuğunun toksik olduğunu iddia ediyorlar. Ya da bunu bu dünya sonrasına bırakıyorlar diyebiliriz. Bunlar tabii ki hiçbir yanlış değil. Burada kişinin, çünkü tekamülden bahsediyoruz aslında. Bu yolculuk tekamül, yani spiritüel evrim, manevi evrimle ilişkili bir yolculuk aslında. O sebeple kişinin halihazırda kendisiyle ilgili bazı farkındalıklara gelmiş olması gerekiyor ki, yani kendi paternleri, belki kendisiyle ilgili çocukluğundan getirdiği travmalar, bağlanma stilleri, bunları kabul etmiş olmak gerekiyor. Geçmişiyle barışmış olmak gerekiyor. Şu anda hayatında olanlarla aynı şekilde şu anki tezahür edenlerle kendisine katkı olmayan, şu an için realitesinde onun için yaratmayan seçimlerin yine dediğim gibi bilinçli ya da bilinçsiz olarak olmuş olsa da bunu evet ben seçtim, peki bunu nasıl değiştirebilirim? Bunun için farklı olan acaba ne yapabilirim? Mi gönüllü olmak gerekiyor. Ve aynı şekilde gelecek endişelerinden de kendini mümkün mertebe uzak tutmak gerekiyor. Yani burada tamamen aslında o bağımsızlık başlamış oluyor. Ne geçmişte olan bir şey benim bugünümü etkileyebilir, ne de gelecekte olacak olan etkileyebilir. Burada o yüzden aslında non-attachment dediğimiz, yani Koşullardan aslında özgürleşme gerekiyor. Çünkü sizi korku çok sık çeldirmeye çalışacak bu yolculukta. Çok sık pes etmek isteyeceksiniz, korkacaksınız, canınız yanacak. Bunları her zaman söylemek istemiyoruz. Bu yolculukta olan kişiyi tabii ki ilerlemesine teşvik etmek için. Ama ben biraz açık olma taraftarındayım. Açık kendi koçluk prensibimde her zaman, yani kendi hayatımda da bu şekilde. Karşımdaki kişiye böyle hani toksik pozitivist bir yerden olaya baktırmak yerine kişinin yüzleşemediği yerlere aslında yüzleşmesi için cesaret verme yönündeyim. Ve bu sebeple de İkiz Alev yolculuğunun aslında çok evet toksik değil ama çok böyle pembe bulutlar üstünde giden bir yolculuk da değil. Bunu kabul etmek gerekiyor. Dediğim gibi burada kişinin hazır bulunuşluk seviyesi çok önemli. Yani burada kişinin seçim hakkı ön planda. Kişi devam etmek istiyor mu? Çünkü istediğiniz zaman bırakabilirsiniz. Hani bu böyle girdin ve çıkamazsın gibi bir şey değil. Bir ruh eşi bulursunuz, onunla yolunuza devam edersiniz. Belki hayatınızın sonuna kadar ona devam edersiniz. Belki bir yere kadar devam edersiniz ve o noktadan sonra aslında o kişi sizi ikiz alevinize hazırlamış olur. Ve o arada yaşadıklarınız aslında belki de yolculuğunuz için olabilecek en şefkatli seçimdir. Ya da gerçekten bu kararla devam edip ben bu yolda devam edeceğim ve karşıma çıkan zorluklarla da mücadele etmeye gönüllüyüm. Bu gücü de sorumluluğu da ikisini de alıyorum dediğinizde, yani bu seçimi yaptığınızda biraz daha fast track bir aslında olay başlamış oluyor. Çünkü artık hani daha böyle yavaş yavaş gideyim değil de hayatımın sorumluluğunu tamamen elime alıyorum ve ne olursa olsun devam edeceğim demek de yine bir seçim. Ya da dediğim gibi çok güzel, ben bu hissi yaşadım, hissettim kalbimde. Şu an için insan hayatımda böyle devam etmek istiyorum ve artık insan hayatım sonlandığı zaman, ruhum sonsuzluğa erdiğinde ikiz alevimle dünya dışı <laughs> bir birliktelikle devam ederim. Yani Yaradan'la olan o ilişkiyi ve ikiz alevimin aslında, yani benim ikinci kutbumun birlikteliğini manevi hayatımda, ahirette devam ettiririm de diyebilirsiniz. Burada hiçbir şekilde bir zorlama yok. Ama sadece şunun farkında olmak gerekiyor. İkiz alev yolculuğu ölümden sonra olan bir şey olmak zorunda değil. Aynı şekilde çok toksik ve acı verici de olmak zorunda değil ama bazı şeyleri de farkında olarak aslında devam etmeniz gerekiyor. Yani o araftan ve cehennemden geçmeden, o mağaradan geçmeden, korkularınızla, acılarınızla, travmalarınızla yüzleşmeden, gölge benliğinizi kabul edip onu da sevgiyle aslında geride bırakmadan gerçek benliğinizle birçok şeye aslında sırt çevirerek diyelim devam etmeye gönüllüyseniz o zaman size aslında destek de geliyor. Yani burada Yaradan aslında bizi bırakacak, kendi kendimize mücadele edeceğiz, zorlanacağız ve bütün dünyaya karşı biz böyle <laughs> tek başımıza kalacağız gibi korktuğumuz için devam etmek istemiyoruz ama aslında Yaradan'ın her seferinde yaptığı şey bize ilahi doğamızı hatırlatmak. Dünyanın çünkü bir illüzyon olduğunun farkındayız. Özellikle ki bu manevi yolculuk olduğu için söylüyorum. Ve dünyanın bir cennet olabileceğinin de farkındayız. Bu inanç ve kararlılıkla devam ettiğinizde bir yerden sonra zorluklar ve o acı verici toksik yerler o kadar o kadar çok canınızı yakmamaya başlayacak. En azından artık farkında olacaksınız. Evet, benim burada bir paternim vardı. Şu an orada bir şey tezahür ediyor. Tamam. Bunu değiştirmek için ne yapabilirim? Bunu değiştirmek için ne yapabilirim kısmında ise şöyle bir şeyden bahsedeceğim ama bu bir sonraki videonun konusu olsun. Ayna egzersizi dediğimiz bir teknik var. Burada aynanın karşısına geçmiyorsunuz. Yani gerçekten aynanın karşısına geçmenize gerek yok. Burada hayatımızda tezahür eden şeyleri bizim içimize nasıl bir yansıması olduğunu bakarak oradaki aslında bilinçsel olarak orada bilinç değişimi yaratarak bir çalışma yapıyoruz. İçsel bir çalışma yapıyoruz diyelim. Meditatif bir çalışma. Bu aslında olabilecek, İkiz Alev yolculuğunda olabilecek maksimum katkıyı sağlayan teknik ve yöntem. Bunun dışında tabii ki travmalarınızla, paternlerinizle çalışmak için diğer psikoterapi yöntemlerini kullanabilirsiniz. Diğer enerji terapi yöntemlerini kullanabilirsiniz. Ama benim gördüğüm en etkili teknik bu. Ve size de kısaca nasıl kendi kendinize de yapabileceğinizi bir sonraki videoda anlatacağım. Eğer ki birlikte çalışmak isterseniz de bir koçla birlikte, çünkü bu çok önemli. Özellikle bu tekniği doğru kullanmayı bilen bir koçla çalışmak çok önemli. O zaman da bireysel koçluk alanımızda sizi ağırlamaktan memnuniyet duyarım diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.